Günaydın. Ve altıncı video. En basit olan kısım. Bu kısmın şöyle bir özelliği var yalnız. Ee, en can alıcı, en can yakıcı yerlerden bir tanesi. Yaptığınız işin bilimsel anlamda sunuma hazır hale geldikten sonra akademik camia ile konferanslarla ya da makalelerle paylaşılarak bunun hem etik boyutundan hem de çalışmanın genel kalite göstergeleri açısından ele alınmasına ve kritize edilmesine, yani eleştirilmesine izin verecek şekilde bunu camia ile paylaşabilmek. Şimdi camia büyük bir e, etik üzerine oturmak zorunda. Şimdi arada burada insanlar benden şey bekler. Bir iki cümle sokayım ister ama bu onlardan değil. Sokmayacağım, bekliyorum. Ee, ve bu etiğin karşılığı olarak yapmamız gereken şey etik kod diyebileceğimiz şeyi ne kadar takip edip etmediğimizi ve teori içerisinde kurguladığımız şeyin bizim düşündüğümüz şekilde ilerleyip ilerlemediği, planlama bakımından ilerleyip ilerlemediği ile ilgili olarak akademik camianın bir tür onayına açmak gerekir. Bunun birkaç tane sebebi var. Tahmin edebileceğiniz gibi etik kodu korumak en büyük sebep. Bunun dışında diğer önemli bir sebep, alan yazının kendi içerisinde gelişerek büyüyebilmesi için araştırmacıların gerçek anlamda profesyonel düzeyde bir paylaşıma gitmesi. Yani bilgi hiçbir zaman bize ait değildir. Bilgi bende ise paylaşmak zorundayım. Bana ait olmayan bir şeyin üzerine benimmiş gibi oturmak ya da benim otuz yıllık emeğim bu diyerek aman da kimseye vermem bunu demek bana çok makul gelen şeylerden bir tanesi değil. O nedenle e, çok anladığım bir şey de değil. E, bilim bizdeyse paylaşmak zorundayız. Doğrudan bilimin temel ilkesi ya da bilimle uğraşmanın temel ilkelerinden bir tanesi budur. Yani altıncı ilke olarak da zaten burada bu söyleniyor. Evet. Altı ilkeyi konuştuk. Bu beş dakika bile sürmeyecek bir video aslında. Yapmamız gereken şeyin önemi büyük. Paylaşım. Gerek var mı anlatmayı bilmiyorum. İyi bir araştırma sorusu geliştirmeyle başladık. Bunu teorik, teorik çerçeveye oturtmakla devam ettik. Sorduğumuz soruyu sınayabilecek araştırma yöntemini kullanmak üzere seçmeyi konuştuk. Arkasından bunu anlamlandırmayı konuştuk. Ve e, Etik kısmına kadar olayın geldik. Beşi mi atladım arada ya? Olabilir, atlamış olabilirim. Her neyse. Yayında zaten oradan bakarsınız. Evet. Nasıl devam edeceğim? Artık dersimle birleştirmem gerekecek. Onu doğrudan başka bir şekilde yaparım belki. Temel ilkelerimiz bu. Ve bu ilkeleri ya da bir bilim adamı olarak sadece konferans ve makalelerde mi sınırlı kaldığımızı yoksa görevimizin toplumsal boyutlarının nasıl icra edilebileceğiyle ilgili olarak ne yönde gidebileceğimizi mi konuşmaya çalışalım. Önümüzdeki hafta bunları yaparız. Ama altı ilkeyi altı günde tamamladım. Kendimi tebrik ediyorum.